Aha, bunun ucu şeydeki.
Evet arkadaşlar, şu takım somon takımıdır. Şimdi bunun nasıl yapıldığını göstereceğiz size. Arkadaşlar şimdi size somon takımının nasıl yapıldığını göstereceğiz. Önce şuraya stoperimizi koyuyoruz. Derinliği ayarlamak için dostlar. Stoperimizi koyduk. Arkasına mantarımızı yerleştiriyoruz. Bizim mantarlarımız arkadaşlar direkt içinde borusu var. İçinden misineyi getiriyoruz. Evet, bu burada. Şimdi on gram kurşunumuz. on gram değil mi biraderim?
Evet.
Onlarda sıkıntı yok. İlker onları hallediyor zaten. Evet, şimdi dostlar kurşunumuzu yerleştirdik. Şimdi sırasıyla stoper, mantar, kurşun.
Mantar.
Şimdi arkadaşlar altına fırdöndümüzü takıyoruz arkadaşlar.
Fırdöndüğümüzü takıyoruz.
Arkadaşlar bu düğüm güzel bir düğümdür dostlar. Ee, rahmetli babam da hep bu düğümü yapardı. Yani bu düğüm yani gerçekten çok güzel. Yani çeker değeri yüksek bir düğüm arkadaşlar.
dört beş sefer çevirdik mi yetiyor.
Evet.
Ondan sonra içerideki halkadan
Aradan boşluktan geçiriyoruz arkadaşlar.
geçiyoruz.
Evet arkadaşlar. Bağladık. Fazlalığımızı alalım. Şimdi arkadaşlar şuraya kadar tekrar gösterelim. Stoper, mantar on gram. Arkadaşlar bu on gram kurşun buna göre, mantara göredir.
Mantara göre.
Yani her mantarın belli bir gramı, çeker gramı vardır. Ona göre bu değişiyor yani. Bunu söyleyelim baştan. Şimdi klips arkadaşlar. Klipsin altına bir saçak yapacağız dostlar.
Bir
Evet arkadaşlar. Tutayım mı?
Klipsten tut.
Yine aynı düğüm atıyoruz.
üç dört tur attık mı yetti.
Evet. Evet. Bunu kaç santimlik kadar bırakabiliyoruz altındaki paçayı? Ee, kancanın geldi.
Biz, biz burada e, yirmi santim otuz santim bırakıyoruz.
Tamam.
Şimdi alt paçamız burası, alt, en alt paçamız. Şu kadar, şu kadar bırakacağız şimdi. Kanca şuralarda olacak. O yüzden şöyle şuradan kesiyorum.
Evet. Arkadaşlar iğnemiz de şöyle. Onu da gösterelim dostlar. Çok güzel bir, bak bu arkadaşlar şu somon için, sazan için güzel bir iğnedir. Şöyle. Şimdi bu iğneyi takalım.
U yaptık.
Evet.
Kancayı getirdik.
Bedene dört kere, beş kere bedenden çevirdik arkadaşlar. Arka taraftan gözün içinden geçirdik arkadaşlar. Sonradan altı da çekiyoruz.
on numara.
beş yıldız. Güzel bir somon takımı. Kefal takımı. Arkadaşlar. Sazan takımı da olur mu biraderim bu?
Ta kendisi.
Öyle mi? Sazana da kullanılıyor değil mi?
Tabi tabi.
Evet dostlar. Güzel bir size malum bu ara somon hızlı.
İşte görüntümüz.
Çiftlikler patlamış. Evet arkadaşlar. Bu stoperi tekrar söyleyeyim dostlar. Bu stoperde derinliği ayarlamak için arkadaşlar şunu derinliği yani atıyorsun elli santim yapıyorsun. Baktın balık vurmuyor, daha derine doğru bunu ayarlıyorsun, çekiyorsun ileri doğru.
Mantar buna dayanıyor.
Evet, mantar burada suyun üstünde buna dayanıyor arkadaşlar. Alttaki paça paça da böyle geliyor. Bu, bu, bu derinliğe göre stoperimiz dostlar. Olay bu arkadaşlar. Bu da konuyu icra eden kardeşim İlker.
İster bu kadar. Merhaba, herkese rast gelsin.
Amin inşallah. Evet arkadaşlar, takımımız bu. Takımımız bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Herkese rastgele. Kanal, kal, kalamanızdan ses gele dostlar. Abone olursanız memnun oluruz. Like ve yorumlarla beraber daha da memnun oluruz. Herkese hayırlı bayramlar arkadaşlar. Herkesin bayramı mübarek olsun. Görüşmek üzere. Rastgele.